Tan tan tan, tun tun tun, tantun tantun Tantunispor'la yepyeni bir Lig heyecanını analig serüvenine hepiniz hoş geldiniz. Tam 10, 20, 35. bölüm hemşerim. Buradan İzmir'e, İzmir'den bizleri takip edenlere, Tantunispor fanlarına, hayranlarına ve sevenlerimize kocaman bir merhaba ve sevgiler. Ana lige kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlayacaksınız önceki bölümlerde Tantunispor FA kupasını aldı kardeşim. Tantunispor Premier Lig şampiyonu oldu kardeşim. Kupamızı da aldık. Bir tek Şampiyonlar Ligi'ni kazanamadık. O da Babür'e hamam parası olsun. Ne diyelim yani. Yeni sezon başlıyor. Genç Messi'miz gitti. Yaşlı Messi'miz geldi. Büyük tecrübe. Bak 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 şuna bak bak. Messi yeni takım arkadaşlarına katıldı. Ne demiş bakayım? Takım içindeki güzel atmosfer beni gerçekten şaşırttı. Burasının performansımı göstermek için ideal bir yer olduğunu düşünüyorum. Tabii ki düşüneceksin. Gördü Tantuni ayranı gençler. Bu arada sizlerden süper bir beğeni bekliyorum. Yorum yazmayı da unutmayın. Rodrigo. Adamdır ya. Hayırlı olsun be. Gençler. Rodrigo. Büyük alkışlar Rodrigo için. Güzel, güzel, güzel. En azından şu sağ açık olayını bir ayarladık. Aha. Rodrigo imza töreni. Ben buraya mı geçeyim? Tamam, buraya geçtim. İç ses başkan. <laughs> Hoş bulduk Tantunispor'a. İmzamı da atayım şöyle. Oh, sırıtalım mı? Hadi. <laughs> Ölü balık gibi bakıyor ya. İç ses reis tabii parayı da verdi ya, nasıl bırakmıyor elini bak. <laughs> Ömrüm boyunca Tantunispor'da oynamak istemiştim. Bu formaya hastayım ya. <laughs> Kedi falan var, çok güzel. Tantuni ayran, gerisi yalan. Tantunispor'a sevgiler, hepinize selamlar diyor sevgili Rodrigo. Sezon öncesi. Gençler yeni sezona giriyoruz ya. Sezon öncesi hazırlık maçı Barcelona'yla. Bu maçı yapalım mı ya? Azıcık bir maç heyecanımız gelsin, sonra transfere devam edelim. Başlama vuruşu diyoruz. Tantunispor'umuza yürekten gönülden başarılar diliyoruz. Eğer olur da gol atacak olursak her zaman olduğu gibi salla kafayı gol müziğimiz var. Hazır mı kafalar? Salla. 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 Salla kafayı salla. Ve eğer olur da gol yiyecek olursak ki hiç ama hiç istemiyoruz. Neyimiz yanımızda?
İnşallah hiç üflemeyiz. Sezon öncesi hazırlık maçı. Rakip Barcelona. Haydi bakalım Tantan be. Göster kendini. Oyuncular tünelden çıktılar. Yeni transferler. Yaşlı Messi. Bakın Messi topla buluşuyor. Messi çalımını yapıyor. Allah Allah dedi genç Osman. Eder Militao. Güzel pas. Roberto Carlos tamam abi, hemen abi Hakan Çalhanoğlu'na. Hakan Çalhanoğlu verdi şimdi pasını. Vardy. Vardy verdi. Hocam. Hocam ayağına ayağına orasına burasına vurdular. Bunları gör lütfen. Premier Lig şampiyonu TANTUNİSPOR Barcelona'yı konuk ediyor kendi evinde. Trincao. Şimdi Eder Militao. Verdi pası. Vardy. Ara pası etkili. Hakan. Hakan Pique'yi solladı. Hakan yardırıyor. Hakan gidiyor. Hakan geliyor. Hakan pasını aktarıyor. Tomane vuramıyor. Çok iyi düşündü Hakan Çalhanoğlu ama Tomane'ye kadar gelmiyor top. Tantuni Spor'umuz yükleniyor. Carlos. Carlos etkili pas. Tomane offside yok. Vardy. Bir gol sözü Vardy. Gol! Jamie Vardy! Tantuni Spor'un gücü Netflix'te ikinci sezon oynanıyor. Başrolde Jamie Vardy. Hazır mı kafalar? Hazır mı kafalar? Salla Vardy için. Salla, salla, salla kafayı salla. İşte bu. Jamie Vardy. Tantuni Spor'umuzun golü. 15 numaralı formasıyla Jamie. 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 Teşekkürler Türkiye. Vardy bana bir gol sözü vardı. Güzel. Ayakta kalmayı başardı. Ve golümüzü atıyoruz. Gol olsun bizim olsun şu bir. International Champions bilmem neymiş bu. Oho. Golü yiyeceğiz öyle bitireceksin değil mi? 50 oldu 50. 50 oldu hocam. Hocam. Abi bu ne ya?
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bunlar.
Ben bu oyunu kırarım. Kırarım. Paramparçık ederim. Bir dakikalık eklenen uzatmayı 5 dakika uzat.
Piku. Çağlar'ım indirir onu. İndirdi. Şimdi Ndidi yeter artık. Ndidi gör birini. Gördün mü? Tamam. Vardı offside yok. Ver Tomane'me. Gerisini Tomanem halleder. Easy! Gol! Tomane! Böyle seviniyor Hasan Mustan. Ve Tomane. Benimle oynama Babür. Uzat şimdi, uzat istediğin kadar. Hazır mı kafalar Tomane için? Salla. Hazır mıyız? Salla. Salla. Salla kafayı salla. İşte bu. Vardy ya, Vardy Tomane ikilisi var ya. Muhteşem ikili ya. Muhteşem ikili. Biri asist yapıyor, biri gol atıyor, biri gol atıyor, biri asist yapıyor, bir şeyler yapıyorlar. Ve işte Vardy'nin müthiş asisti, Tomane'nin müthiş fırlaması. Bak nasıl savaşıyor. Bakın nasıl savaşıyor. Ve soluyla vuruyor. Ağlamak istiyorum. Ağlamak istiyorum. Ve Tomane'nin müthiş robot dansı. Ya Tomane'yi şu yeni sezon başladığı zaman arayacağım gençler. Diyeceğim ki bak bunu yapacağım inşallah. Diyeceğim ki Tomane'cim attığım bir golde benim için robot dansı yapar mısın diyeceğim. Bize hediye etsin golün birini de ya. Haksız mıyım? Spor Toto Süper Lig'e çıksın yapalım onu. Vallahi yapalım, çok ciddiyim. Haaland'a nefis pas. Hadi dokun şuna. Delireceğim. Paslar ya uzun ya kısa. Arası yok. Coutinho. Alın beyler çok iyi. Bak böyle salak bir gol yersem üzülürüm. Ya ama hayır artık. Ya ben sinir hastası olurum ya. Ben kafaları yerim ya. Yapma oyun bana bunları ya. Yapma oyun bana. Bu kadar belli etme kendini. Bu kadar belli etme. Kavga etmeyin çocuğum kendi aranızda. Sizin suçunuz yok. Babür dönmüş tatilden. Evet. Top önünde. La o ne? <laughs> Ya gençler ben dondurmayı satayım mı? Yerine başka kaleci de olsa aynısını mı yapar ama ben bu kadar maç satan bir adam daha görmedim ya. Bir dakika. Çok ince ince. Hayır, hızlı o, hızlı, bir dakika. Bir dakika. Topu tutabilecek pozisyonda. Evet. Bak ne yapıyor? Ayağına eğiliyor sonradan. Sonradan eli ayağına eğiliyor adamın. Topu alabilecek pozisyondasın sen. Bak. What? Kaçma kurt adam. Trincao'ymuş. Alın şunu. Trincao kim? Tamam bizim topumuz. Ver o pası.
Maç mı bitti ya? Ben süreye de bakmadım. Uzatma mı var? Yok, berabere bitmiş. Tamam, çok önemli bir maç değildi ama çıldırdım ya. En azından bir şey yapalım. Rijkard ne demişti? 97. Hadi şımaralım mı bir? Kaybedecek bir şeyimiz yok. Bizim orta sahamız var zaten. Bir şımaralım. Bir kere daha. Bak. 87. Rijkaard'cığım hadi be, sen eski efsanesin. Olumsuz görünecek diyor. Tamam hadi. Hadi maaş. Tam maaşını ellemiyorum. Ama transferde bize bir iyilik yap be. Hadi tamam dedim. Aa Rijkard adamsın be. 8 daha arttırmışlar ama dur bakayım. Başarısız. Alisson'la Alaba başarısız bakın. Gel ulan Rijkard. Bir dakika bir daha bakayım da. Teklif edilen maaş 16. Transfer Rijkard. Rijkaard'a bir bakayım şöyle bir. Adamdır ya. Rijkard adam gençler. Özelliklerine bakın. Bir de bu yükselir daha biliyor musun? Gel be Rijkard. Hoş geldin. Frank Rijkaard. İşte bu. Tantunispor yeni bir efsaneyle Messi'den sonra imza atıyor. Uy, tipine kurban ya. Tipi kes tipi. Ay. İç sesin kankası. Bir telefonuna bakar ya. Alo, ben İç ses abin. Gel dedi Rijkaard'a. Bak adamın kolyesi var, göremezsiniz bunu kolay kolay. Merhaba, ben Rijkard. Bu takıma geldiğime o kadar mutlu oldum ki İç sesle çok eskiden tanışırız biz. Pozumuzu da verelim. Lüle lüle saçlı Rijkard geliyor. Merhaba, ben Rijkard. Bu kulübe katıldığım için çok heyecanlıyım. Tantunispor zaten çocukluğumun takımı ya. Çocukluğumdan beri çok severdim. Tantuni ayran yemek için sabırsızlanıyorum. Tantunispor taraftarlarına da selamlar dedi. Müslüm Baba hakikaten ha. Gençler Müslüm'e benziyor aynı. Vay baba be. Çünkü çok istediler Guendouzi'yi. Arttırdıkça arttırdım, arttırdıkça arttırdım. Guendouzi. Şartları kabul et. Ve bonusumuzu alkışlayalım. Bonusumuzu. Tantunispor'a çok katkısı oldu. Çok katkısı oldu. Maaş bütçemiz arttı. Transferimiz de arttı. Nice. Bir tane stoper alırsam Eder Militao'yu da göndereceğim. 51 milyon güzel. Gel ya. Gel be Onana be. Bir transfer daha. Tantunispor transferlere doymuyordu. Gözünü korkutuyorum dondurmanın. Hiç kimsenin yeri sağlam değil kardeşim Tantunispor'da öyle. Garanti forma yok. Oynayana var forma. Merhaba. Ben Onana. Zaten hep Tantunispor'u tutuyordum. Oynadığım takımlarda bile. İç ses benim babam gibi. Çok severim onu. Tantunispor taraftarına buradan söz veriyorum. Hiçbir şutu gol yemeyeceğim. Hepsine böyle panter gibi uçacağım. Tantuni ayran en sevdiğim yiyecektir. Benim için en önemli şey kazanmaktır ve çok çalışmaktır. Yaşasın tantan diyor. <laughs> Sonraki maça git diyoruz. FA Community Shield baş belamız Liverpool. Baş belası ya. Karın ağrısı yemin ediyorum ya. Yeni transferimiz Frank Rijkard. Oy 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 oy. Dur tamam. <laughs> Şımardım. Rijkard. Top da geçmez adam da geçmez diyor. Ve yeni kalecimiz Onana Onana. Carlos. Tamam abi hemen abi. Verdi pasını Hakan Çalhanoğlu. Hakan nefis hareket. Hocam Hakan'a iki kere vurdular. Bir kere kesmedi, iki kere vurdular. Al onu. Frank Rijkard. Salah bize gelmedin ya, sevmiyorum seni Salah'cığım. Vay be, benden pazarlık yaptı. Arttırdı bir de fiyatını ya. Onana. Rijkaard'ı gördün mü? Ver Messi'cim kanada şimdi. Rodrigo verdi pasını Tomanem. Tomanem ara pası güzel. Vardy gole gidiyor. O ne kaleci? Yok mu gelişine vuracak? Kaleci nasıl açılırsın sen ya? O kadar. Ay nasıl heyecanlı başladı. Ver Rijkaard'a gerisini düşünme. Ulan Rijkaard. No no no. No no no. Bir şey olmadı, bir şey olmadı. Geç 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 geç. Bir şey olmadı, bir şey olmadı. Geç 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 geç. Bir şey olmadı. <laughs> Bir şey olmadı. O saçma sapan bir şey oldu orada. Rijkaard. Mes güzel pas. Vardy offside yok. Tomanem. Vardy. Lan oğlum Vardy. Oy! Rovaşata olan. Ya ah o kale direkleri. Ah o kale direkleri, yeter artık, daş koyalım. Kampanya düzenleyeceğim. Futboldan direkler kaldırılsın. Daş koyalım. Tam da diyecektim ki Allah Allah ya. İlk defa direksiz bir video. Ya meyvasız ağaç olur mu? O yüzden evet direğimizi de vurduk. Vurduğumuz son direk olsun please. Vurduğumuz son direk olsun. Wan-Bissaka çok iyisin. Ver pas şimdi çok güzel. Rijkaard. Verebildin mi? Verebildin tabii ki. Ara pası güzel şimdi Rodrigo. Rodrigo. Tamam çok güzel gördüm. Geçer mi? Geçer. Bir şey gördüm. Deneme 1 2 3. Ulan ne kadar kötü orta yaptın. Vardy. Benden çıkmadı. Mes. Mes gel Mes. Köşe vuruşundan gol nasıl atılır? Volüm 10.500. İşte bu gol! Messi! Yine yaptı yapacağını küçük eniştem.
Messi! Bu adam da neyin nesi? Sessizliği yırtıyor atıyor adeta. Messi şaşırtmıyor. Hazır mı kafalar? Salla, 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 salla kafayı salla. İşte bu. Tantuni Spor'umuzun golü. 10 numaralı formasıyla Lionel! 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 Teşekkürler Tantan. Şaşırtmıyor. Messi. Genci de gelse, yaşlısı da gelse, orta yaşlısı da gelse atarız kardeşim. Bizimle oynamayacaksın Liverpool. Hakan biraz daha devam etsin. Son değişikliği sona bırakacağım. Haaland sarı civciv. Hadi bakalım sen de bir sessizsin kaç zamandır ya. Hadi göster şu solunu bize. Takımı da bir tık ileri aldım. Yansın geceler. Pres, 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 pres. Alacağız. O top bizim olacak. Ya. Ama nereye attın? Haaland! Sarı civcivin füzesi. Sarı şekerim hadi bize gidelim. Sarı civciv. Ulan ya. Adam hemen attı ya. Hemen hemen daha ya daha ilk defa geldi top. Salla, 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 salla kafayı salla. İşte bu. Haaland be. Çok güzel pas Tomanem. Kaptandan efsane pas. Haaland önüne aldı, düzeltti, baktı. O kadar sert bir solu var ki. Kaleci sadece bakıyor topa, ne oldu diyor. Ve işte sarı civciv, sarı cülük. Şımardı Rodrigo. Ne de güzel şımardı. Verdi pasını Renato. Tomane'nin pası Haaland. Haaland gelişine. Ulan! Kaleciyi de soktu. Topu da soktu diyecektim. Böyle dövünüyor Haaland. Çok güzel pozisyondu be. Haaland çok iyi vurdu ama kaleci. Ha, şimdi bir dakika. Hakan Çalhanoğlu. Bak sen bak yapamıyorsun Hakan'ım kaç zamandır. Sen bir yap yani artık bunu. Ya da vazgeçtim. Haaland senin oradan bir golün yok mu çocuğum? Yok mu oradan bir golümüz? Haaland. Hadi be. Nice nice tamam. Olsun. Olsun olsun güzeldi. Şimdi bir tık ortalayalım takımımızı. Dakikalar çünkü ilk maçın son dakikaları. Oy çok klastı ama. Carlos offside yok. Haaland.
Oy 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 oy, çok güzel şeyler oluyor takımda. Nice. Liverpool yok. Liverpool tüm gücüyle saldırıyor yalnız, açık vermemem lazım o yüzden. Hayır hayır. Beleş yok, beleş yok. Carlos'um adama indirme. Rijkard bir şey yap. Rijkard, Rijkard. Adamsın Rijkard. Rodrigo offside yok. Tomanem. Kandırdım. Kandırdım. Ulan ya. Ayağının ayarı da mı yok? Az yavaş vur ya Renato. Az yavaş vur. Öyle kandırdım ki Haaland'ı kovaladı bakın stoper. Çok da güzel pozisyondu. Çok da basmadım diye düşünüyorum ama biraz fazla olmuş galiba. Bitir hocam, ayıp olacak. O da Liverpool sonuçta. Ayıp olacak hocam. Hocam bitir hocam. Ayıp olacak diyorum, dinlemiyorsun hocam. Güzel işte bu. Bütün kupaları domine ediyoruz ya Premier Lig'de. FA Community Shield. Yani topluluk kupası. Topluluğun en sevdiği takım. Fanların, taraftarların biricik takımı Tantan. İşte Hasan Mustan'la Tomane. Ne güzel bir tablo. Ne güzel bir tablo. Ve işte tribünle, taraftarıyla bütünleşiyor Tantunispor. Hasan Mustan. Sizi sevdiğimi unutmayın. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuştur kalpleri kalp kalbe karşı, işte bu. Sevgiyle kalın.